Evet, Dan Arbel, Mossad İsrail Foreign Service, Dış İlişkiler Servisi şurada. Michael Rubin, Pentagon, CIA. Yurter Özcan, CHP ABD temsilcisi. Heather Hurlburt, Chatham House, İngiltere bunlar. Sezen Uysal, CEO of Rokos. Neymiş bu? 21 Haziran 2014. Bir analiz yapalım. Yayını beğeni paylaşırsanız eğer istirham ediyorum sizden. Evet. Rezan Epözdemir'de görüldü mü? Görüldü. Şimdi burada Michael Rubin'i burada gördük mü? Rezan Epözdemir burada. Dan Arbel. Michael Rubin'i gördük mü burada? Gördük değil mi? Tamam. Şimdi Ebrar, Michael Rubin'in destek tweetini alayım. Nerede o tweet? Şimdi bu Rezan Epözdemir gözaltına alındı 5.45. Şuradaki CIA Michael Rubin tweet attı 14.29. 14.45 olsa 9 saat geçmeden atıyor yani. Senin için 9 saat olsun kardeşim. Erdoğan Gülenci olanları hapse atacağını, yani if Erdoğan wants to arrest the Gülenist, he should look in the mirror and turn himself in at Silivri when teslim olsun. Kendisi gitsin oraya. Zaten Erdoğan, eğer Erdoğan aynaya bakınca aslan görüyor. Halbuki herkes ona bakınca bir fare görüyor. Demiş CIA Michael Rubin, Rezan Epözdemir alındıktan 9 saat geçmeden. Bir daha verelim fotoğrafı Ebrar. Görüyorsunuz Rezan Epözdemir, Michael Rubin. Tamam. 11 Ağustos 2025 Pazar sabahı 5.45'te köşedeki yelekli Dobi alınıyor. Rezan Epözdemir. İki yanındaki CIA 9 saat geçmeden Erdoğan Gülencileri, ha neyi? Gülenistleri hapse atacağına aynaya bakıp kendi gitsin teslim olsun diyor. Türkiye Cumhurbaşkanı'na terörist diyecek kadar aynaya bakınca aslan görüyor ama ona fare gözüyle bakıyorlar diyecek kadar niye sinirlendi Michael Rubin? Rezan Epözdemir eğer CIA değilse, FETÖ değilse. Soru bu. Bırak başka şeyleri. Bir de benim demin anlattığım Ömer Saçaklıoğlu Doğa Koleji 400 milyon FETÖ'nün doğa okullarını almak istemesi operasyonu falan filan vesaire bilmem ne, bir de onu değerlendiriverin. Rezan Epözdemir'in Ömer Saçaklıoğlu'nun 2 milyona çöktüğü iddiasını bir de ortaya koyun. Tamam. Sorusu olan varsa sorarım. Diğer bir sürü konu var daha, onlara geçmedik. Şifreyi verse, telefonun şifresini verse ivmelik yapıyor, şeylik yapıyor. İvnelik, ivne yani. Şey yapıyor. Hızını almış gidiyor anlamında ivme. Arkadaşlar biz nasıl bir şeye geldik ya, konuşamıyoruz. Bunlar ne? Alttaki fotoğraflar ne, ben göremediğim için. Ha tamam dur. Oraya geçmiyorum. Şimdi benim ülkemin Cumhurbaşkanı'na bunları söyleyen Michael Rubin daha önce beni de hedef göstermişti. 15 Temmuz gecesi yaptıkları ortada falan. Ortaya şöyle bir soru çıkıyor. Rezan Epözdemir'in nasıl bir güvencesi var ki? Kimlere, neye güveniyor ki bu kadar rahat? Savcının UYAP'ına giriyor, oradan ona bakıyor diyorlar. İddialar şu şekilde ki birisini serbest kalmak için 150 bin dolar anlaşıyorlar. Rüşvetin senedini ben ilk defa duydum şimdiye kadar. Aranızda duyan var mı? Rüşvetin senedi biliyor musun ne olduğunu? Bak, rüşvetin imzası olma, evrağı olmaz derler. Rüşvetin evrağı çıktı ortaya ilk defa. Önden 75 bin iş bitince ya, Yani önden 75 bin alınıyor. Bu evrağa bağlanıyor bir de. Senet yapılıyor. Ama içeriden kuralsız, kanunsuz, hukuksuz şekilde adam çıkarıyorsunuz. Bir mesela gidiyor bilmem ne villalarına elden para alıyor. İddia o. Bakılıyor. Bazıları oturuyor. 3 tane rüşvet konusu var. O şimdilik 3'tü. Böyle durumlarda ihbarlar yağmaya başlar. Şimdilik 3'tü. Bir tanesi zaten net. İki tanesi için bakanlıktan izin alınacaktı. Alınmıştır herhalde. Sorayım. Sormaya gerek yok, almışlar. Habertürk. Şimdi burada sosyal medyada yayınlanan bir şeyi okuyorum. Rezan Epözdemir'in arkasındaki en büyük güç Kenan Tekdağ'dır. Kenan Tekdağ Habertürk'ün yönetim kurulu başkanı. Rezan her yerde Kenan Tekdağ'dan kirvem diye bahsediyor. Rezan'ın genç yaşta devasa bir servete kavuşması Kenan Tekdağ sayesinde oldu. Türkiye'de daha 40 yaşına gelmeden bu kadar büyük para kazanan bir avukatın arkasında önemli bir güç vardır. Sadece bir futbolcu transferi için 2,5 milyon avro verebilen Reza Epözdemir'in arkasındaki en büyük güç Tekdağ ve Ciner grubudur acaba. O lansmanını yapmıştır. Yanlış yerden bakılıyor yine. Sosyal medyada isimsiz yazınca böyle oluyor. Koştur bir şey. Lansmanını yapmıştır. Yani promotesini, tanıtımını yaptı diyebiliriz. Arkasındaki en büyük güç. Hayır. Reza'nın hem medya hem iş dünyasını tanınmasını sağlayan Kenan Tekdağ'ın hayli derin ilişkileri var. Kendisi de bir avukat olan Tekdağ 17-25 Aralık sürecinde Habertürk'e FETÖ'cüleri dolduran isim olarak biliniyor. Abdullah Kılıç bunlardan sadece biri yok. Habertürk bayağı. En fazla FETÖ'cünün alındığı kuruluş Habertürk. Ve kuruluşundan itibaren Habertürk'e gitmiştim birileriyle görüşmeye. O zaman orada konuşulan konuydu. Kurulurken Çaycı'dan itibaren bir mezhepçilik başlıyor Habertürk'te. Çaycı'dan yani o yanımda bayağı bir anlatmışlardı. Yani açık konuşuyorum. Habertürk bir Alevi televizyonu gibi kuruluyor o zaman. Öyle değil. Kurulabilir mi? Tabii ki kurulabilir. Bunda bir şey yok. Mezhep de, Sünniler de televizyon kurabilirler. Aleviler de kurabilirler. Benim en çok şaşırdığım şey zaten. Neden Sünnilerin bu ülkede bu kadar silik birkaç tane tarikat oluşumun arkasına saklanmış, orada öyle oturuyor olduğu. Ben bunu hiç anlayamam. Hiç. Bunu gidip Suriye'de sohbetini ettiğimizde dünya Müslümanlarından bunu anlayabilen yok. Neden Türkiye'deki Sünniler aksiyon almıyorlar? Gazeteler, dergiler niye sadece ibadet, tarikat, şeyh, tesbih, bu sadece belli tartışmalar, reddiyeler neden? Niye özne olmuyorlar? Aç televizyon kur, gir. Sen ibadetini ehli sünnet vel cemaat üzere zaten yine yap. İtikadında tabii ki kalacaksın. O ayrı konu. Niye özne olarak sahaya inmiyorlar? Çatır. 100 seneden beri diğer mezhepler sahada. Sünniler neden? İlk cevabını ben vereyim. Ben Kemalizm izin vermediği içindi. Artık Sünnilerin revizyona, restorasyona ve kesinlikle remisyona ihtiyaçları var. Tekrar görev. O çok acayip bir konu. Sünnilerin kanaat önderi yok, ideoloğu yok. Ben bunu çok söylemişimdir. Yani çünkü fotoğrafları ben çekiyorum. Bakıyorum hepsi tık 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 doğru çıkıyor. Sadece Türkiye Sünnileriyle ilgili problem yok. Mezhep anlamda Sünnilerin problemleri var. Bu kadar yönetilen ama yönetemeyen, yönetişmeyi bilmeyen böyle bir olmaz, böyle olmaz. Çok daha kıyıcı, koparıcı, yırtıcı, yönetici, başa gelici. Ben yeter yönetildiğim, ben yöneteceğim diyici bir perspektif, bir dik duruş, bir asalet, Bir bilinç, bir şuur, bir idrak, bir geniş vizyon. Çok altını çizerek söylüyorum onu. Geniş vizyon. Aleviliğin, Bektaşiliğin nedir biliyor musun artık? Geniş vizyonun olmasıdır. Rakı içen de, açık giyinen de, farklı mesleği de, onu da bunu da bilmem ne. Hepsini dinler, hepsine göre bir çözüm üretir. Sünniliğin problemini Necip Fazıl da çok güzel anlatıyor. Yani 1517'den sonra, Yavuz'dan sonra dar kalıpların içine girdiğinden dolayı Osmanlı'ya çok kötü sirayet etmiştir bu durum. Yönetime doğru. Çünkü devlet her zaman için geniş perspektiften yönetilir. Bak hiç unutmayın bu dediğimleri. Bütün devletlere bak. Yükselen, git İngiltere'ye bak, git Amerika'ya bak, git Osmanlı'ya bak. Mesela Osmanlı mesela Balkan yönetti diyor ya Celal Şengör. Hayatında söylediği tek doğru laftır o. Balkan kültürüyle, Balkan perspektifiyle, Balkan İslam'ıyla tırnak içinde yönetebilirsin devleti, milleti. Neden? Geniş spektrumdur çünkü. Ben bundan başkasını istemiyorum dediğin anda o istemediklerin hepsi kalkar gider. Ne askerin kalır ne vergin kalır, hiçbir şeyin kalmaz. Böyle getto gibi bir tane devletin olur. Oradan da hiçbir cacık olmaz, seni yerler zaten. Daha sonra içine operasyon yaparlar, gidersin. Ayakta kalamazsan, bir sıfır olsun benim olsun diye bir şeyin olamaz senin. Of, geniş konular, büyük konular bunlar. Kenan Tekdağ'ın kendisi avukat olan yeğeni Baran Baycan da Akın İpek'in avukatı. Nasıl? Kenan Tekdağ'ın yeğeni de Akın İpek'in avukatı. Fethullah Gülen'in evladım dediği Akın İpek. Kanal Türk ve bugün Akın İpek tarafından satın alınırken Akın İpek'in yanında hukuk müşaviri Habertürk'ün şu andaki genel yayın yönetmenine, yani Kenan Tekdağ'ın yeğeniymiş diye bir iddia. Rezan'ın Michael Rubin gibi üst düzey FETÖ'cülerle ilişkisini sağlayan da Kenan Tekdağ demiş. FETÖ'cü Rubin birkaç gün önce Rezan'ın gözaltına alınmasına sinirlenip Cumhurbaşkanı Erdoğan hakaretten paylaşımlarda bulundu. Okudum şimdi. Kenan Tekdağ ile ilgili önemli bir bilgi de şu. Kendisi CHP'nin kaset operasyonuyla dizayn edilmesi sürecinde Kılıçdaroğlu'na destek veren perde arkası figürlerden, demin söylemiştim mezhep meselesini size. Rezan'ın Kılıçdaroğlu samimiyeti de yine Tekdağ'ın çabalarıyla oldu. FETÖ'nün kaset operasyonuyla CHP'nin başına getirilen Kılıçdaroğlu FETÖ'nün kaset operasyonuyla CHP'nin başına getirilen Kılıçdaroğlu. Ben bunu söyledim diye sırf bu cümleden dolayı bir sene hapis cezası verdiler ya. 2023 seçimlerinde Cumhurbaşkanı seçilseydi Kılıçdaroğlu, Rezan'ın Adalet Bakanı olmasına kesin gözle bakılıyormuş. Rezan Epözdemir Adalet Bakanı, Rezan Aba kimin yüz hürmetine tutuyor, koruyor bizi bilmiyorum. Şehitlerin yüz hürmetine yani. Faniler var ve piri faniler var herhalde, günahsız. Rezan Epözdemir Adalet Bakanı. İkili sistem geliyor. Ekrem İmamoğlu Başbakan, Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı, İçişleri Bakanı Sezgin Tanrıkulu herhalde. Diyanet İşleri Başkanı da artık Cemil Kılıç olurdu herhalde yani. İhsan Eliaçık'la dönüşümlü olarak falan yani öyle. Panayır gibi memleket yani. <laughs> Öyle orada namaza gerek yok. Namaz kalkmıştır. Camilere gerek yok. Burada kızlar dans etsinler burada falan filan. Ne Cemil Kılıç'la İhsan Eliaçık'la ne veriyorsun? <laughs> Allah Allah'ım yarabbim. Ulan millet dini hasret bizden. Kılıçdaroğlu 2023 seçimlerinde Cumhurbaşkanı seçilseydi Rezan'a yönelik FETÖ ve askeri casusluk suçlamasının temelleri de buraya dayanıyor. Yani Rezan demek Kenan Tekdağ demek. Tekdağ'ın bazı AK Partilerle ve danışmanlarla ilişkilerinin olması Rezan Epözdemir dosyasını daha komplike hale getiriyor.
Kısacası Rezan Epözdemir'in gözaltına alınması Kenan Tekdağ ve dolayısıyla Habertürk'e giden yolun başlangıcı. Turbun büyüğü, Tekdağ ve Habertürk yönetimi. Abartılı buluyorum ben bunu. Yok canım turbun büyüğü, o daha neler neler çıkacak. Habertürk, yani şey küçümsemiyorum yani. Yani şey yapma. Ne derler ona? Küçümsediğimden değil yani. De doğru bilgilerdir de yani. Turbun büyüğü o değil. Turbun büyüğüne şu anda gidilemiyor anacığım. Aradığınız turbun büyüğüne şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz. Ertuğrul da MİT de Ümit Özdağ diyor. Ümit Özdağ Kılıçdaroğlu'ndan zaten kafadan şey istememiş mi? İçişleri Bakanlığı falan istememiş mi? FETÖ'nün talimatı yiyor ona. 2013'te yapmıştı, söylemişti ya FETÖ. Bütün Suriyeliler Suriye'ye gidecek diye. Oradaki plan Esad'ın başta kalmasıydı. Esad'ı başta tutarak İsrail'e hizmet edeceklerdi. Çünkü o dönem İsrail ve Amerika Esad'ın kalmasını istiyorlardı. Ümit Özdağ dolayısıyla Mossad'ın ve CIA'nin dediğini yapmış oldu. Dolayısıyla FETÖ'ye üye olmamakla beraber örgütün yani 220, TCK 220. Allah la ilahe illallah Muhammed Resulullah. Dün yarım saat çektim. 28 dakika 12 saniyelik bir tane videom var, sizden rica ediyorum. Dünkü videoya bakınız. Onun üzerine bugün de Ömer Saçaklıoğlu'nun eğer FETÖ'nün emaneti paralar kendisindeyken vefat ettiyse Rezan Epözdemir'in dalmasının bir örgüt operasyonu talimatı olup olmadığını. Rezan Epözdemir'in dosyasının kişiselde mi tutulacak, örgüte bağlanacak mı? Yani Rezan Epözdemir buzdağının görünen kısmı mı? Telefon şifresi önemli işte. Telefon şifresini vermeyince. Verdiği anda zaten aman yarabbim. Allah'ım sen bizi koru. Telefonun şifresini verdiği an, kesinleştiği anda 3 kişi direkt intihar. Öldürürler kendini. 3 kişi intihar eder. Kaçar demiyorum, dikkat edin. İntihar ederler. 1, 2, 3. Evet, en az 3 kişi. Direkt öldürürler kendini. Vermezsem ben seni öldüreceğim diyen bir <laughs> devlet olmadığı için öyle bir başsavcı savcı modeli yok. O yüzden filmlerde oluyor işte. Canım, kardeşim, sana kalbimdeki hücreler adedince sevgilerimi gönderiyorum. En yürekten sevgilerimi gönderiyorum. İşçiyim. Maalesef bu kadar gönderebildim diyen kardeşim. Allah senden razı olsun. Hiçbir şeye mecbur değildim. Sorumluluk olarak bunu yapıyorsun. Teşekkür ederim babacığım. Konuyu buradan devam edeyim. Şimdilik burada kalsın. Zaten tahmin ediyorsunuz. 3 güne falan bakmıyorum. Gerektiği anda tekrar yayın yapacağım bundan sonra. Bir de yayın saatleri değişebilir. Takipte kalın. Biraz dinamik yapacağız bundan sonra. Şunlar bunlar maçlar, benim sağlığım falan 50 bin tane şey bir yere girdi. Hayatta en zevk aldığım şey böyle sizinle konuşmak. Aslında daha itiraf edeyim. En zevk aldığım şey konferanslarım yani. Bu hayatta en sevdiğim şey diyorsan eğer, bütün çocuklarımdan da çok yani, beni affetsinler beni. Konferanslarım, seminerlerim ama işte onun için de sabır. Biraz daha sabır karşılığı. Şimdi ne var Ebrar sırada? Söylesem bakayım bana.